Geçiyoruz. Zorlu günlerden geçiyoruz. Ama mücadeleyi bırakmamaya da kararlıyız. Ben bu kalabalıklarda sayı azalmış olsa da Kemal Türkleri görüyorum. Ben bu kalabalıklarda Abdullah Baştürkleri görüyorum. Ben bu kalabalıklarda Deniz Gezmişler'in avukatı, üstadımız Halit Çelenkleri görüyorum. 12 Eylül'e karşı gelip baroyu kapatmak istediklerinde onurlu duruş sergileyen rahmetli Orhan Adli Apaydınları görüyorum. Selam olsun Silivri zindanlarında haksız, hukuksuz, kanıtsız, gizli tanıklarla tutsaklığa mahkum edilmiş olanlara selam olsun. Selam olsun Selahattin Demirtaş'a. Figen Yüksekdağ'a selam olsun. Selam olsun. Asıl olan onurlu yaşamdır. İnsan haysiyetine adil, güvenilir bir yaşamın kurulmasıdır diyen eski genel başkanım Selçuk Kozağaçlı'ya selam olsun. Elbette ismini sayamadıklarıma, 19 Mart'tan itibaren gerçekleşmiş darbede Silivri zindanlarına gönderilen Ekrem İmamoğlu'na ve yine yurttaşın iradesine gasp edilmek suretiyle belediye başkanlıkları ve belediye meclis üyelikleri ellerinden alan tüm isimlere selam olsun. Değerli arkadaşlarım, biz Türkiye'nin avukatlarıyız. Hatırlatalım mı size biz nerelerde vardık? Kim vardı? Türkiye'nin şanlı Gezi direnişinde sizlerin gözaltı, tutuklanma ve diğer süreçlerinde Türkiye'nin namuslu avukatları bizler vardık. Kim vardı Çorlu'da? Çorlu tren faciasında kim vardı Soma katliamında? Kim vardı Ermenek'te? Kim vardı kadın cinayetlerinde eril adalete karşı mücadele eden kadın avukatları vardı Türkiye'nin. Kim vardı? 10 Ekim'lerde, Suruçlar'da ve Türkiye'nin hak, adalet, hukuk arayışında hep biz vardık ve olmaya da devam edeceğiz.
Hepiniz anayasada ve uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınmış olan temel hak ve özgürlüklerinizi kullanıyorsunuz. Hiçbir yerde temel hak ve özgürlükleri kullanımından dolayı kimseyi gözaltına alamazsınız, tutuklayamazsınız, yargılayamazsınız. İstanbul Valiliği müjde yapar gibi duyuru yapmış, 384 kişi gözaltına alındı diye. Anayasal hakkını kullanmak için gelmiş insanlara sen polis jobunu değil, polis gazını değil, sen ben burada hakkımı demokratik bir şekilde kullanabilmem için asgari koşulların hepsini hazırlamakla yükümlüsün. Kıydınız o gençlere. Öncüllerinizden gördünüz çünkü. Denizlere, Yusuflara, Hüseyinlere, Turan Emeksizlere, Sinan Cemgillere, Mahirlere kıyanlara. Çünkü siz dar ağaçlarında, çıkmaz sokaklarda, işkence tezgahlarında gençlere kıymayı iyi bilirsiniz. Ama o gençleriniz, o hiçbir şey beklemediğiniz gençleriniz, Nazım'ın da dediği gibi o sizin duvarlarınız, o sizin barikatlarınız hep bize vız geldi, vız. Bugün Türkiye bir değişim sürecine girmişse, bugün Türkiye yeniden bir demokratik tam bağımsız cumhuriyet mücadelesine girebilmişse, o alanlarda joplanan, gazlanan, tazyikli suya uğrayan, insan haysiyet ve onuruna yakışmayan işkenceye, kötü muameleye uğrayan genç kadınların ve genç erkek öğrencilerin sayesinde bir ateş yanmıştır. O gençlere, o gençlerin vücut dokunulmazlıklarına, o gençlerin onur ve haysiyetlerine, o kötü muameleyi yapan, o işkenceyi yapan, bunun emrini veren, bu kanunsuz emri yerine getirenleri bir gün Türkiye bağımsız mahkemelerinde hep beraber yargılayacağız. Hep beraber yargılayacağız. Değerli arkadaşlarım, bitireceğim. Bitireceğim. Coşku var. Sağ olun, izin de varmış. Bakın, bu arabulucu işçi arkadaşlarım burada mı? Bu arabuluculuk müessesesi var ya, bu arabuluculuk müessesesi sizin çürüdüğünüz, alın terinizi verdiğiniz, beden yönünden çürüdüğünüz, emeğinizin, alın terinizin karşılığının komedi rakamlarla kapatılmasının adı arabuluculuksa alın o arabuluculuğu başınıza çalın. Direnin. Haklarınız için direnin.
Korumasız, savunmasız olsa silahların eşitliğinin olmadığı bir müessese olan arabuluculuğa karşıyız. Emekçinin yanındayız. Emekçinin alın terini, yıllarını verdiği bir sürecin içerisinde emeğini karşılığını alacak, alacak, alacak diyoruz. Evet, kendi mesleğime de geliyorum. Her geçen gün sayısı artıyor. İşçi avukatlar, kibarlaştırıyoruz. Bağlı çalışan avukatlar, iş gören avukatlar. Hayır, bedeniyle, düşüncesiyle sömürülen stajyer avukatlar ve yine sömürülen işçi avukatlar. Biz bugün bu alanda Türkiye'nin demokratikleşmesi için, Türkiye'de barışın, Türkiye'de toplumsal huzurun, Türkiye'de gelir dağılımı adaletinin, Türkiye'de sosyal adaletin sağlanması için buradayız. Çağlar öncesinden sesleniyor düşünür. Adaletsizliği bir yangından daha çabuk önleyiniz diyor. Yine çağlar öncesinden sesleniyor bir düşünür. Devlet denen müesseseden adalet mefhumunu çıkartırsanız geriye çeteden başka ne kalır deniyor. Türkiye bugünleri aşacak güce, deneyime, tarihsel birikime sahip bir ülkedir. Türkiye bunları aşacaktır. Türkiye'nin bunları aşması için de yine hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü 1 Mayıs uluslararası birlik, dayanışma, emek ve mücadele günüdür. Yani kurtuluş yoktur tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Allah'a ısmarladık değerli Adanalılar.
Çok teşekkür.